Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ezvacihi ve zürriyeti ve sellem. Arkadaşlar, bugün ilah kelimesinin hangi anlamlarda kelime kökü olarak sözlükte hangi anlamlardan türediği konusunda Fahrettin Razi'nin tefsirinden size nakletmeye çalışacağım. İlah kelimesi birinci tefsiri, yani birinci kelime kökü olarak anlamı kulluk etmeye, ibadet etmeye layık olan olarak tefsir edilmiştir. Yani Allah'tan başka ilah yok dediğin zaman Allah'tan başka kulluk edecek, ibadet edecek hiçbir varlık ve makam yoktur anlamına gelmektedir. İkinci kelime tefsir, İlah kelimesi Arapçada elihtü ila filan, yani ben filanın yanında huzur buluyorum anlamındaki ifadeden türemiştir. Yani bu anlamda olduğu zaman Allah'tan başka ilah yoktur dediğin zaman ben huzurunda kalbimin sükunet bulduğu, huzur bulduğu, mutmain olduğu sadece Allah Teala'dır anlamında ilah kelimesini anlıyoruz. Yine Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Ra'd suresinde kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur buyurarak bunu bize ifade etmiştir. Ra'd suresi 28. ayet. Yani böylece Allah Teala ilah sıfatını söylediğimizde bu tefsire göre, bu ikinci tefsire göre kalplerin huzuru bulduğu, huzurunda insanın onu zikrederek, anarak huzur bulduğu varlık olarak tanımlanmıştır. Diğer bir ifadede Arapçada bir insanın aklının gitmesi anlamında velehtü ifadesi. Yani Allah Teala'nın hidayet nuruna bulan müminlerin Allah'ın yolunu bulduğu ve hidayet nurunda hayatının anlamını, her şeyinin sorularının cevabını bulduğu, Allah Teala'yı bulmadığı zaman da bütün dünyasının, hayatının anlamının karma karışık olduğu anlamında Allah'ı bulamayan kişinin aklının gitmesi anlamında bir ifadeden türediği ikinci bir tefsirdir. Dördüncü bir tefsir, İlah kelimesi bir şeyin yükseldiği zaman kullanılan bir ifadeden, late ifadesinden türediği söylenmiştir. Buna göre Yüce Allah'ın yüceliğini, sıfatlarının yüceliğini, onun üstünlüğünü bunu bir mekan olarak değil, mana olarak ve her şeyden üstün sıfatları olarak yüceliğini anlatma açısından dördüncü tefsiri de ilahın bu anlama gelmiştir. Beşinci tefsir, insanın şaşkınlığını o düşündüğü zaman her şey, işlerindeki hikmetlere, onu anladığı zamanki şaşkınlığını anlatmak açısından Arapçadaki elihe fi şey'in ifadesi, yani şaşırıp kaldım anlamına gelmektedir. Yani buna göre Allah-u Teala'yı düşündüğünde, tefekkür ettiğinde insan birçok şeye şaşırmaktadır anlamında kullanılır. Altıncı tefsir, ilah kelimesi gizli olmak anlamındaki bir kelimeden türediği şeklindeki bir tefsirdir. Buna göre yelhu lahe kelimesinden türemiştir. Yani birçok şeyde güzellikler yarattığı her şeyde Allah-u Teala'nın birçok gizli sırlar dolu şeyler yarattığı, onun bu gizli şeylerine vakıf olduğunda insanın gerçekten hayretler içinde kaldığı anlamında bir tefsirdir. Yedinci tefsir, daha önce söylediğimiz gibi bunu söylemiştik. Sütten kesilmiş küçük bir yavru hayvanı, bir kuzunun mesela annesini gördüğünde ona olan düşkünlüğünü anlatan elihe kelimesinden.